Öncelikle 27 Şubat'ta Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın demokratik toplum çağrısıyla bir açılım gerçekleştirildi. Bu toplumda karşılığı olan bir açıklamaydı. Yapılacak bir barış sadece Kürtlerin değil, bu topraklarda yaşayan asli unsurların, Kürtlerin, Alevilerin, Ermenilerin, herkesin sorunuydu. Ve özellikle de Alevilerin en fazla barış sorunu var, barış talepleri var. Ama Aleviler bu sürece henüz hazır değil. Çünkü kendi içlerinde o toplumsallığını bir araya getirip nerede duracaklarını, barışla ilgili neler olacak, gelişen süreçte söz kurulduğunda masada olacaklar mı, olduklarında talepleri nedir? Bunu Aleviler oturup kendi içinde bir istişare etmelidir. Burada Alevi kurumlarına, Alevi kurum temsilcilerine, kanaat önderlerine çok iş düşüyor. Bir an önce başlatılması gerekir bu sürecin. Bu komisyon muhakkak kurulmalı ama tüm partilerden eşit üyeyle olması daha mantıklı olur. Çünkü orada da bir eksik kalmak olayı olmaz. Bu komisyonda dediğim gibi tüm topraklarda yaşayan o asli unsurlarla tek tek görüşmeli. Kürtlerle, Alevilerle, kadınlarla, LGBT bireyleriyle, tüm ötekilerle. Çünkü şu anki iktidar, hükümet herkesle kavgalı. Kendi gibi düşünmeyenle düşmanlaşan, düşmanlaştırılmış bir taban olan bir hükümet var. Bunun çözümü de tabii ki komisyonlar kurulmalı, o talepler alınmalı ama demokratik bir anayasayla çalışmalarda kayıt altına alınmalıdır. Çünkü söz uçar yazı kalır diyoruz. Hani sadece söz vermekle, yapacağız, edeceğiz demekle değil. Tüm bu talepler kayıt altına alınmalı. Tabii ki mecliste, parlamentoda görüşülmeli. Başta tecrit kalkmalıdır yani. Bu dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir şeydir. Hani cezaevindeki bir insan en azından kendi yakınlarıyla, avukatlarıyla görüşmelidir. O iletişimi, dünyayla bir bağlantısı olması gerekir. Bu insanlık dışı bir şeydir tecrit olması. İkincisi, en elzem durum hasta tutsakların bir an önce tahliye edilmesidir. Bunu amasız fakatsız hasta tutsakların tahliye edilmesidir. Daha özgürlük hareketinden doğru yatan siyasal hükümlerin bir an önce o durumlar nedir, kayıt altına alınmalı, süreç hızlıca ilerlemeli. KHK'lılar var, o insanlar işlerine geri dönmelidir. Açlıkla terbiye edilen bir İnsan topluluğu yarattılar KHK'larla. Cemevlerinin yasal statüye kavuşması, Alevilerin kimlik sorunu, inanç sorunu, zorunlu din dersleri, yaşam alanlarımızın daraltılması, özellikle rehak sürenin yoğun yaşandığı o bölgede Dersim, Adıyaman, Muş, Varto, Malatya, Maraş o bölgelerde Alevilerin kutsal mekanlarına, kutsal alanlarına sürekli saldırılar var. İşte bu HES'lerde olsun, maden arama olsun, bizim o kutsallara elini uzatmaması, bizi inancımızla, kimliğimizle tanıması ve Alevliği tanımlamamasıdır. Alevliği tanıması gerekir bu devletin. Bu topraklarda Aleviler vardır ve Aleviler toprakların asli unsurudur. İnandıkları gibi yaşamalıdır. Kendi inançlarını da kendi rıza lokmalarıyla sürdürür bu Aleviler. Barış geldiğinde inanıyoruz ki daha rahat insanlar istediği gibi yaşayacaklardır.
Ya elbette ki biz bu barışla ilgili onurlu bir birliktelik, omuz omuza yan yana yaşamın örülmesiyle ilgili süreci tabii ki destekliyoruz. Yani bu Alevi kurumları açısından bizim açımızdan tartışma götürmez bir şeydir. Şimdi aslında Kürt sorunu diye yıllarca ifade edilen meselenin aslında bir kimlik inkarı üzerinden geliştiğini bilenler bilir. Hani biz biliyoruz, böyle düşünüyoruz. Yani ben Kürt halkını, Kürt kimliğini aslında Anadolu'da 24 saat yağan bir yağmura benzetiyorum. Ve herkes ıslanıyor ama bazıları inkar ediyordu yağmuru. Yani inkar etmekle bir yere varılmayacağını artık dünya konjonktörü de artık bunu dayatan bir şeye geldi, hale geldi. Yani Kürt kimliği yoktur dediğinizde o Kürtler yok olmuyor yani öyle bir şey yok. Dolayısıyla devlet aklı Orta Doğu'yla birlikte düşünerekten bir Orta Doğu politikasıyla ilgili düşünerekten bir adım atmış olabilir diye düşünüyoruz. Fakat onlar o kendi açılarından attıkları adımdan önce bizim halklar olarak sokakta, köyde, bağda, bahçede, fabrikada, okulda işte beraber yaşadığımız, oturup kalktığımız, beraber ağladığımız, beraber bayramlaştığımız insanların ne düşündüğü ve onların atacağı adım, o atılan adımla nasıl bir nefes alacakları birinci dereceden bizi o insanlar ilgilendiriyor. Köylerden göç ettirildi, başka şeyler oldu falan. Bir mesela göç eden bir kuşak var ama onlardan sonra şehirde doğan, kendi toprağını tanımayan insanlar, gençler de var. Yani böyle bir gerçekliğimiz de oluştu. O insanların hisleri, o insanların Beklentileri birinci dereceden bizi daha çok ilgilendiriyor. Sadece Alevilerin mutlu olduğu, sadece Alevilerin kendilerini özgürce hissettiği, özgürce bir yaşam hissettiği bir düzen istemiyoruz. Bu anlamsız olacak zaten. Yani bizim komşu inançların, komşu kimliklerin de iyi ve mutlu olduğu bir ülkede yaşamak istediğimizi her fırsatta söylüyoruz zaten. Yani Kürtlerin iyi hissetmediği bir yerde biz yaşamak istemiyoruz. Yani yine Alevi tabirle bir örnek vermek istiyorum. Yani aşure gibi bir ülke olmasını istiyoruz aslında. Yani o kazanın içinde herkes olsun ama lezzetimiz olsun. Ya bir tadımız olsun. Herkesin özgün yapısıyla tabii ki. Yani evet, Kürdistan İşçi Partisi PKK kendini dedi ki biz bu bir süreci tamamladık ve kendimizi feshediyoruz dedi. Kendileri açıkladı Başkanlık Konseyi, Merkez Komitesi. Eyvallah, bu Türkiye tarihi açısından çok önemli bir adım. Herkesi ilgilendiren bir adım. Yani ırkçısını, faşistini, şeriatçısını da dahil ilgilendiriyor. Sol sosyalist, sosyal demokrat çevreleri de ilgilendiren bir adım. Biz bu süreçle ilgili Aleviler olarak birkaç toplantıya katıldık. DEM Parti'nin öncülüğünde yapılan, organize edilen birkaç toplantıya katıldık. Fikirlerimizi orada arkadaşlarımızla da paylaştık. Üzerimize düşen bir görev elbette ki var. Düşen bir görev varsa demiyorum. Çünkü kesinlikle biz de bu ülkede yaşayan bir kimliğiz ve biz de inkar edilen bir kimliğiz. Aynı sistem tarafından yok sayılan ve inkar edilen bir kimlik taşıyoruz. Dolayısıyla Alevilik meselesi de Türkiye'de, Anadolu topraklarında sadece bir inanç özgürlüğüyle sınırlı bir mesele değil. Çünkü cümle alemde bilir ki Anadolu Alevilerinin bir dünya görüşü var. Daha çok kolektif yaşamı savunur. Eyvallah, barışın yolu her yerden geçsin. Yani böyle bir ağ gibi her taraftan. Sembolik açıdan söylüyorum, Hacı Bektaş'tan da geçsin. Barışın yolu Hacı Bektaş'tan geçerse eğer, herkes kendini oradan hissedecektir. Herkes kendisini o sürece katkı sunmak ve aidiyet üzerinden daha çok omuz verecektir ve daha anlamlı sonuçlara, daha derinlemesine sonuçlara ulaşacağız. Kaygılandıran bazı noktalar yok mu? Tabii ki var. İktidar ortaklarından şeriatçılar ve ırkçılar özellikle bu bizim kimliğimize, Alevi kimliğine karşı yaklaşımları var. Alevi kimliğine karşı bir niyetleri var, bir inançları var. Bu inanç nedir? İnkar ve imha inancı. Meclis Başkanı daha 2 gün önce Şırnak'ta bir açıklama yaptı, 2 ya da 3 gün önce. Dedi ki ya işte İdris-i Bitlisi'den örnek verdi, Şah İsmail'den örnek verdi. İşte Numan Kurtulmuş orada Alevi kimliğine karşı bir nefret söylemi geliştiriyor. Yani eğer bu süreçte buralara müdahale ederek, buraları yontarak, buraları atarak devam etmezsek, devam edilmesini sağlamazsak eğer sağlıklı ve mutlu bir sonuca ulaşamayacağız. Bizim bu süreci desteklememek gibi bir alternatifimiz yok. Üzerimize düşen her şeyi de yapacağız.
Bütün kesimlerin, bütün kimliklerin, inançsal ya da ulusal kimliklerin tümünün temsiliyeti gerekiyor orada. Hepsi orada bir şekilde olmalı. Alevi kimliğini temsil eden, Alevi kimliğiyle kendini tarifleyen arkadaşlarımızın orada mutlaka olması gerekiyor. Biz orada olmaya eğer şeffaf bir şekilde bir teklif gelirse arkadaşlarımızla görüşür, değerlendiririz. Ben gider orada bulunurum mesela. Orada temsiliyet ve sorumluluk üstlenmek isterim. Biz Aleviler olarak hiçbir toplumun, hiçbir kimliğin ötekileştirilmediği bir ülke istiyoruz. Bunu sadece kendimiz için değil, bütün, bütün canlılar için. Başta insanların taşıdığı kimlikler ama ekolojik dengeyi de, içinde yaşadığımız dünyayı da koruyup kollamamız gerekiyor. Hep birlikte daha güzel günler yaşayacağımız olan inancımla size tekrar teşekkür ederim.